Ayşe Hanım vallahi bak çok doğru bir nokta yapmak bastınız. Her şeyin başı sağlık. Sağlıksız yuvada kuş yalan mı? Hangi sağlıktan bahsediyorsun yahu? Cinsel sağlıktan ya. Yahu 100 tane sağlık var. hangisinden söz ediyorsun onu konuş bana. Şimdi bak Haydar, ha. Sayın haydar demem. Evet efendim. Benim Cengiz diye bir naletli hocam var. O bizi buradan duyuyorsa. Nanet bir insandır Cengiz. Benim evde hep kaçıyor. Tamam mı? Ben yemek yapıyorum, pırasa yapıyorum, mesela evden kaçıyor. Başka bir şey yapayım, evden kaçıyor. Sürekli gidiyor başka kadınlarla birlikte olmaya. Ben bunu araştırdım, buldum. Dedim acaba ne de olabilir? Aşağı burada çok açık konuşmak istiyorum. 70 milyon izliyor bizi. Ben 45 senelik yuvamda iki kere datmin oldum olmadım. Biraz sus. Bak iki kere datmin biraz, oldum olmadım. Biraz kapatır mısın? Tabii. Yahu Cengiz'in yerinde olsam ben de kaçarım da. Aşk olsun sana. Niye aşk olsun? Aşk olsun. <laughs> bu bıyıklar, bu sakallarla ne İyi ki adam senin yanında 45 yıl kalmış. Cengiz'in hakkını yemem. Tam kontrol et, kullandın, kullanma evet. oluyor. E olmuş işte onun için Cengiz'e karşı. Ne yapacağım? Bunu ben nasıl çözeceğim? Beni ya. <laughs> dur dur dur. <laughs> çözeceğiz, çözeceğiz. ayağım çözeceğiz. Ya yani çözeceğiz. benim de başka Kos... dertler <laughs> de vardı ben. Koskoca Haydar Güven abi çözeceğiz. Niye niye burada duruyorum? Niye geldim seni? Aslında hopasta sevinirim. E, Bazen de olmazsan sevinirim. Buna, buna sen değil de Cengiz karar versin. Canlı yayında bana tacizde bulunuyorlar. Cengiz karar versin benim Açıklarım canlı yayında bana tacizde bulunuyorlar. Bana bak. Bende baş nismus var. <laughs> Oo, işte o zaman işimiz sardı. Bende baş nismus var. <laughs> İş, i̇şte o zaman işimiz ya, işimi sardı. Yalan bakasın. İşimiz Bu kadının ruh hastası yaptın. Sağlıksız adam. Kendin gibi yaptın. Utanmaz şerefsiz. Yemin ederim. Ya bırakın şu kavgayı. Ya şunu ne ya? Allah'ın belası ne ya lan bu telefona bağlansa Haydi şu abi kavga... ne oluyor dakika, bir Kavga ya. yarıyor. Demek ki ay, açmaya açmayı kapıyı kapı paslanmış kilitlenmiş. Kapı paslık evet. Ol, olmuşsun bir vajinismuş. Benim kapı paslık. Şimdi basmıyor. çilingir getiririz sana. Çilingir, çilingir, getir, çilingir getir, getir bana e, e, aç beni. E, çilingir, çilingir de benim <laughs> Bu, iş, bu, bu işin çilingiri benim. Çok ben... tatlısın. <laughs> ya. öyle mi? Allah çok tatlısın benim, benim tadım mı kalmış bu saçla bu başlar? Estağfurullah olamam Einstein gibi adam çok tatlısın ya. Çok Ayşe dünyanın sırrını çözdü. Bak sen benim kilidimi aç. Ben Arkandanımla beraber senin yanından ayrılan e, topu. Emce buldu. Biz de onun karesini bulacağız. Söz veriyorum açacağım. Bende kısırlık var. Sende de hiç her şey var birader. O hormon alıyorsun. Doğum kontrolü şimdi de kısırlık. Hem kısırlık var hem doğum kontrolü yapar. Bende çift yumurtlama var. Ha, işte o zaman sen bir mucizesin. Hanım bak. Bu Cengiz'i ne olur telefona bağla. Benim bak. 45 senelik yuva diyorum sana. Haydar. Oh. 45 senelik yuva iki kere tatmin oldum olmadım. Evladım sana dört tane haydar lazım. 45 senelik yuvayı bir haydar nasıl çözsün ya? Nasıl bir, yapacağım? Bir haydar. Yapayım, bir şey sana, mı, sana mı yetişeceğim? Türkiye'deki 70 milyona mı yetişeceğim ya? Yeter artık ya. Bağlandı mı Ayşegül Hanım telefona? Alo. Bağlandı mı? Alo. Cengiz. Alo. Cengiz. Efendim lan. Haydar abim burada konuş bakalım şimdi. Haydar abim benim, benim, ne abim Haydar benim, benim abim oluyor? Haydar abim ne abim oluyor. Ben Öyle adam tutmak kolay. Abi, başka kadınlar da aydın mı? Senin kendine bakma Kendimi Kendime o kadar bakarım ki. Yalan konuşma nerede bakma? Kendime o kadar bakarım. Yani. Bütün epilasyonu api, bu. Her şeyimi tam yani. Yani, ya. hakketin, iyi, Ama gidip başka kadınlara bakıyor. Buna bir akıl ver ne olur. Cengiz Bey! Efendim? Dekilin adamı buraya! Bak Allah, Allah belamı versin oraya gelirse evet. hepinizi tatmin ederim. Baştan sona hepinizi tatmin ederim. Telefonla bir konuşalım. Oraya bir gelirsem topunuzu tatmin ederim. Niye? Ne demek niye lan? yok, o kadar haklı değilsin Cengiz Bey şimdi bırak yani seni... Ya, burada ya yani haklı yaksız haklı, Burası televizyon. Burada haklıyı, haklı yaksız aramıyor. Cevap Allah'ım belası. Hayır kapatırlar. Benim başınız mı değil? kapatırlar telefonu ben ben öyle ben. birazcık. Ben benim seni başınız mı? Konuşalım biraz konuşalım Cengiz Bey. Cengiz Beyciğim. Gerizekalı nevriye. Yani o kadar haklı değilsin. Ya haklı bırak şimdi sen ya. Bırak haklı Ne diyorsun ki zorluyor seni? Ne zorluyor? Gerçekten zorluyor. Oh, horluyorum uyu kucağıma oturuyor. Kefet, üstüne, üstüne mi oturuyor? Kucağıma oh, evet Ya nerede? Tövbe Çık ekrandan haydi abi görebiliyorum. Ne? Çık. Nerede oturuyor Kucağıma oturuyor sen. Bizim evde zaten yer yatağı var. Allah 32 ay, tane hayran, çocuk yer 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 başına bir başına yatıyor. Bir çocuklar bir tane basa Biraz susar mısın ya? beni Hay ağzını öpeyim ay beni Sen konuşma Niye ben tatmin Cengiz. Efendim. Niye tatmin etmiyorsundan önce niye karına daha yakın... Ya Haydar abi yani, ben bunu tatmin etmesem 32 şey tane şey, çocuk hani, nasıl olacak? E, şey satıyorlar diye fındık... Ya fındık nereden geçtin sen de abi. ayrı adam. sen de ya. Aman Allah'ım ya. <laughs> <A> <laughs> <A> <laughs> <de> ya. <laughs> ağlama ağlama. Cengiz'e ben fındık tavsiye ettim. <laughs> ben fındık tavsiye ettim bak Cengiz yarım kilo fındık. <laughs> Cengiz yap Allah kolaylık versin. Evet ama gelme kardeşim. Sen kurtuluşun Cengiz ama e gel. Gelmem eve lan. Cengiz eve gel. E e Seni Zaman, bir daha bu programa bağlayanı vallahi hayat boyu tatmin ederim. Ya, ya. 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 kurtar bana tacizde bulunuyor. Lan dedin denilir. Cengiz. Cengiz bana tacizde bulunuyor. Ay gül adım Allah Bela Cengiz bir belanı verdi. Ver. Zaten Cengiz Allah belanı vermiş. Verdi verdi haklısın. Daha iyisi. Senin de ayrı bir <laughs> dünyan var. Sen de haklısın. Sen de <laughs> Ay Hanım Allah seni. <laughs> ben elimi çekeceğim. gibi. Bu ikisini yan yana koydun ya. <laughs> Allah seni. Ben <laughs> anı <verin> <laughs>